Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkma gibi bir huyu vardır derler. Nurcan'ın kocası görüyormuş her işini. Ya ya hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz zannediyor ki Nurcan pişiriyor taşırıyor da adam yiyor. Adamın yaptığı ne kadar belli bak. Elini iyicene seyredin. Bir şey denediler orada bak. Bak adamın hamur açışına neyine bak. Adamın tecrübeli olduğunu anlıyorsun zaten. Belliydi hele tek başına nasıl üstesinden gelecek ay? Bak yalandan eline yapışmış gibi yapma enişte. He, her şey belli. Baba aldığı beziyi görüyor mu? Bak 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 eli nasıl yakışıyor kız. Gördün mü? Belliydi. Hele belliydi. Bak. Aşçı gibi tutuyor tık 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 tık. Saçaklı kız neye oturuyor ki? Kalksın da iki işin ucundan tutsun anam. Gördüğü sanaysa bellediği kendine. Görüyor musun bak nasıl açıyorlar bak bak bak. Ne yapıyorlar acaba kız? Kız kol böreği yapıyor bunlar. Ben şimdi seslerini duyamıyorum tabii de. Enişte ne diyor kim bilir orada. Bak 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 görüyor musun? Herifine yaptırırmış da biz de Nurcan Nader de işli güçlü derdik yağı. Hele Nurcan cevap ver. Niye kandırdın bizi ay?